Bugüne kadar kimse yapamadığını siz yaptınız orada.
Şikayetimiz yok, memnunuz.
Yani.
Temeller bitti, imalatlar bitti, montaj yapıyoruz. Çoğu bitti, azı kaldı.
Aşkımız erdi bahara, kışı bitti yazı kaldı. Kapandı yıllanmış yara, çoğu bitti azı kaldı. Kapandı yıllanmış yara, çoğu bitti azı kaldı. Sevin kara gözlüm sevin, bu mutluluk hakkın senin.
Bu projeyi yaparken Asar Deresi'nin geçen 100 yıllık debi akışının simülasyonunu yaptık. İnşaata başladık. Zeminde 12 metreden sonra altta ya bir mağara var, içi su dolu veya ayrı bir nehir altta akıyor. Projeyi yeni baştan yaptık. Neden? Bizim fore kazıklar 20 metreydi. Derinliği 1 metre çapı vardı. 12 metreden sonra altta su çıkınca fore kazıkları kısaltmak zorunda kaldık. Kısaltınca sayısını arttırdık. Evet. Yani yüzey daha fazla yüzeyde ve zarar görmeyecek şekilde temelleri attık. Köprüler de çelik köprü. Köprüleri de 8 şiddetinde bir deprem 1 dakika sürse bir şey olmayacak şekilde tasarladık. Bak bittiği zaman çok mutlu olacaksınız.